Çocuklar tekrar merhabalar. Bugünkü dersimiz e, dil çubuklarından saksı yapacağız. Dil çubukları, çöp şiş, e, evde bulabileceğiniz veya dil çubuklarınız yoksa yani alternatif olarak eğer ki e, canlı çiçek koymayacaksanız kalın mukavva kartonlar, koli kartonlarından bu şekilde parçalar e, keserek de yapabilirsiniz. Onu da önerebilirim. Şimdi hemen bir başlayalım isterseniz. İki tane dil çubuğumu şöyle alıyorum. Bir tanesi şu şekilde kısa olacak. Onu hemen çizeceğiz ve keseceğiz. Şu şekilde çiziyorum ve kesiyorum makasla. Makasla sizin gücünüz yetmeyebilir. Anne ve babalarımızdan destek alabiliriz kesmek için. Bu şekilde bunu yapıştıracağım. Şuradan taşmamasına dikkat ediyoruz. Çünkü orada orası bize lazım yapıştırmamız için. Taşırmadan düz bir şekilde yapıştırıyoruz. Alt kısmını da tam bir tane dil çubuğu gelecek şekilde açısını ayarlıyoruz. Onu da yapıştıralım. Evet. Bu şekilde. Şimdi çöp şişlerimizle biraz buna kafes görünümü vermeye çalışacağız. Şöyle ölçüyorum. Ölçtükten sonra keseceğim.
Biraz şey yapalım.
Evet, en küçük parçasını kestim. Çubuğumuzun, çöp şişimizin. Şu şekilde bir tane yapıştırıyorum. Daha sonra yine ölçüyorum. Böyle yapışacak şekilde. İki ucuna yapıştırıcımı sürüyorum. Ve yapıştırıyorum. Yine ölçüyoruz.
Bu şekilde ölçelim. Ölçtüğümüz zaman hem israf etmemiş oluyoruz. Ne kadar yapıştıracağımızı biliyoruz. Evet, son bir tane daha yapıştıralım. Evet. Yapıştırdık. Bu şekilde bundan tam dört tane yapıyoruz. Bu şekilde. Tam dört tane olacak elimizde. Bu şekilde. Ters çevirelim. Ortalarına şu şekilde diziyoruz bunları. Yapıştırıcımızı, silikonumuzu sıkıyoruz. Şu şekilde kuruması için bir süre bekliyoruz. Daha sonra üst kısmında yapıştırmak için yine yapıştırıcımı sürüyorum.
Evet, son parçamızı da üstüne yapıştırdık. Kurumasını bekliyoruz. Bunu bu şekilde aldık. Kurumaya bırakıyoruz. Siz iyice kuruttuktan sonra yapıştırırsınız ama ben altına hemen şu şekilde aparatlarımı yapıştıracağım. Böyle buraya da bir altı tane dil çubuğumuzu yapıştırıyoruz buraya da. Çok basit gördüğünüz gibi. Yani donduktan sonra artık süsleyebilirsiniz, boyayabilirsiniz. İçine çiçeklerinizi koyabilirsiniz. Ama tavsiyem yapay çiçek koymanız. Yani kapınıza süs olarak koyabilirsiniz, bunu asabilirsiniz. Veya odanıza. Çünkü dil çubuğu olduğu için çok fazla dayanıklı olmayabilir. Evet. Evet. Şu şekilde tam olarak kuruduğu zaman da boyayabilirsiniz veya süsleme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Hepinizi çok özledim. Çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Tekrar görüşmek üzere.